Onur Bey, Oya Hanım'ın işinin büyük bir kısmını cep telefonu üzerinden yürüttüğünü bildiği için ona son model bir cep telefonu hediye eder.
Hızına yetişecek yeni akıllı cep telefonunla mutluluklar diliyorum sana hayatım.
Zamanlaman çok iyi aşkım. Uzun mesailer için gerekliydi. Yalnız bir şey daha gerekli.
<laughs> Unuttuğumu sanman beni üzer. Tabii ki her ihtimale karşı geniş kapsamlı bir cep telefonu sigortası yaptırdım.
OYAK Grup Sigorta'nın kullanıcı dostu web sitesinden hızlı teklif almaya alıştın tabii.
Sık sık karşılaşmamız bizim için de keyifli Onur Bey. Yeni telefonunuzu güvence altına alarak hem işlerinizi hem de eğlenceli anlarınızı rahatça yaşayabilirsiniz. Şimdi sigorta detaylarına birlikte göz atalım mı? İşte bilmeniz gerekenler. Cep telefonu sigortalarımız cep telefonunuzu olası kaza sonucu hasar ve arızalardan korur. Ana teminatları arasında kaza sonucu hasarlar, ekran kırılmaları, yüksek voltaj, zor kullanılarak hırsızlık, sıvı teması ve hatalı aksesuar kullanımına bağlı hasarlar yer alır. Garantisi devam eden cihazlarınız yetkili servislerde tamir edilir. Sigortanın primi cep telefonunun model ve yaş özelliklerine göre belirlenir. Unutmayın, zamanında hareket etmenin getirisi ve güvencesi var. Daha fazlası için web sitemizi ziyaret edin. Hadi, şimdi sigortalatma zamanı.